A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her pazartesi olduğu gibi Mustafa Bey ile birlikteyiz. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum Duygu.
Şimdi Mustafa Beyciğim, haftaya güzel bir başlangıç yaptık borsa tarafından ama önce bir geçen haftadan bahsetmek istiyorum. Geçen haftayı konuşmak istiyorum. Çünkü Merkez Bankası faizleri beş yüz baz puan arttırdı ve bunun da borsaya olan etkilerini birazcık konuşalım istiyorum. Sizce e, bu karar biraz hani piyasanın beklentisinin dışında gerçekleşti. Çünkü konsensüs beklenti Merkez Bankası'nın faizleri sabit bırakacağı yönündeydi. Bir faiz artışı beklentisi varsa daha çok seçimden sonrasında aslında ötelenmişti. E, bu durumu ve piyasaya olan etkilerini çok kısa bir değerlendirelim istiyorsanız ondan sonra bir Borsa İstanbul'a geçeceğiz.
Valla evet, senin söylediğin gibi sürpriz oldu. Ee, Hem bizim tarafta hem de işte yayınları izledik. Ee, Birçok meslektaşımızın da e, beklentilerini aldık. Beklenti sabit bırakacağı yönündeydi. Sadece Deutsche Bank e, söylemişti beş yüz baz puan bu toplantıda artış beklediğini. E, dolayısıyla biz tebrik ediyoruz kendilerini. Gerçekten e, iyi bir öngörüyle hareket ettiler. E, ve sonunda beş yüz baz puanla piyasada işte dokuz bin dört yüz elli seviyesini gördükten sonra bir satış yedik. Sonraki hafta toparlama, sonra daha derin bir satış yedik. Bu haberle beraber geçen hafta toparlama biraz daha hız kazandı. Ee, bu hafta da bunun coşkusu hala devam etmekte. Yani niye böyle coşku var? Ee, özellikle X-Bank ve X otuz endeksi hisselerinde ee, işte yabancı yatırımcının gelme arifesinde, e, böyle bir karar, e, yabancı yatırımcılar nezdinde tamam artık yani seçim yaklaşsa bile, e, burada Merkez Bankası özgür kendi iradesiyle hareket ediyor. E, yu biraz pekiştirdi. Yani burada yabancı yatırımcının geleceğini biraz daha fazla, e, piyasa beklentiler dahilinde fiyatlara yansıtmaya başladı. E, o yüzden, e, bu hafta güzel, e, alım aktivitesinin devamını görüyoruz. O yüzden, e, piyasa tarafında oldukça olumlu. E, şimdi diyeceksiniz, e, yüzde elli beşlere yaklaştı faiz oranları. E, mevduat faizleri elli üç elli beş bandında. Daha giriyorsunuz internet sitesine. Hoş geldiniz faizi yüzde elli üç. E, bayağı ciddi bir oran. E, blockchain, işte, e, Bitcoin tarafında sezon açıldı. Oraya da kaçan yatırımcı var. E, e, yatırım tarafında, e, özel sektörde işte elektrik zammı konuşuluyor. Faizler çok yüksek. E, kredilerle ilgili bankalara kazık fren yaptıracak regülasyonlar geldi. E, Dolayısıyla mevduat faizi burada ciddi bir alternatif. Hani piyasayı burada niye bu kadar alıyorlar? E, tamamen yabancı beklentisinin burada pekişmesi. E, seçim var. Seçimden sonraki dönemde eğer tutum devam ederse aynı şekilde, ki bence zor bir seçim olacak. E, yani büyük şehirlere baktığımızda işte İstanbul, Ankara, İzmir, e, burada e, işi zor gözüküyor. E, deprem bölgelerinde, e, şehirlerde bazı değişimler, kayıplar olabilir. E, ama en nihayetinde eğer bu tutum ekonomi politikaları açısından devam ederse, e, bu sefer ilk sınavı nerede vereceğiz? S and P'nin üç Mayıs'ta not arttırımı var. Buraya kadar yabancı alımlarının biraz daha yoğun olduğunu, özellikle bu dönemden sonra yani üç Mayıs'ta eğer bir not artışı olursa artık burada iyice hızlanacağını düşünüyorum. <clears throat>
Teşekkürler Mustafa Bey. Şimdi aslında faizler artıyor ama bir taraftan baktığınızda yatırımcı da pozitif reel faize hala ulaşabilmiş değil. Bu nedenden dolayı da aslında Borsa İstanbul hala yatırımcının tercihi gibi görünüyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya mevduat faizine kaçan yatırımcı her zaman oldu. Ama bu piyasa, hisse senetleri mevduat faizine kaçan yatırımcısını cezalandırmayı da bildi orta uzun vadede. Yani aslında çok basit bir mantık. Ee, şimdi birçok hissede yüzde kırk, yüzde elli upside'ı konuşabiliyoruz. Ee, ama bugün itibariyle faiz bir sene sonra için yüzde elli üç. Bu arada kurun nereye gideceği, e, de, e, meçhul. Yani, e, seçim sonraki dönemde kurun artık yavaş yavaş yukarıya gitmesini bekliyoruz. Sonuçlar ne olursa olsun. E, dolayısıyla, e, bir sene vade için yüzde elli üç konuşuyoruz. Ama bu şirketlerin şu anda yüzde elli upside olan şirketlerin, e, önünde dört bilanço dönemi daha var. Yani dolayısıyla, e, ben hisse senedi tarafını, e, her zaman daha mantıklı bir yatırım aracı olarak görüyorum, görmeye devam edeceğim gibi duruyor şu mevcut koşullarda.
Çok teşekkürler Mustafa Bey. Size katılıyorum bu konuda. Hemen isterseniz Borsa İstanbul yüz endeksine geçelim. Bugün baktığımızda dokuz bin üç yüz seviyesine gelen bir Borsa İstanbul var. Oldukça bugüne coşkulu başladık ama e, bakıyoruz bankacılık endeksi aslında biraz daha coşkuyu artıran taraf. Yine diğer taraftan endeksteki ki ağırlığı yüksek olan holdinglerin de yukarı yönlü olması tabii ki aslında Borsa İstanbul'u yukarı taşıyan etmenler ama yan tahtalara baktığımız zaman da o tarafta bir hareketlilik yok. E, bu hareketliliği seçimden sonrasında mı bekleriz yoksa e, böyle kalmaya devam mı edecek? Yani yabancıların daha çok aslında tercih ettiği hisseler bankacılık hisseleri, işte holdingler, havacılık şirketleri oluyordu. E, algı daha çok bu tarafta mı şu an işliyor? Nasıl düşünürsünüz? Nasıl yorumlayalım? Dinleyicilerimiz nasıl yorumlasınlar bu durumu?
Evet tabii. Şimdi yabancı beklentisi olduğu tarafta yabancı gelip de ilk önce yan, e, endeks yan hisseler dediğimiz gruptaki hisseleri almayacak. <clears throat> İlk önce bankalardan başlayacak. E, X otuz endeksi hisselerinde işte otomotiv, Tofaş, Froto eskiden çok Ford Otosan, e, çok rağbet ettiği bu hisselere yönelecek. E, holdinglere yönelecek. İşte Koç Holding, Sabancı Holding zaten performanslarından belli oluyor. Bu beklenti fiyatlara yansıyor. E, işte bankaların yanında gıda parakendeciler olacak yine. Yani X otuz hisselerinde biraz daha fazla ağırlık olacak. Oyun biraz daha o tarafta dönecek. E, oyuncular da bu yan hisselerden çıkıp, e, bu beklentisi daha yüksek hisselere kaymaya başladılar. Yani işlem aktivitesi yoğun bir şekilde X otuz endeks hisselerine kayacak. E, dolayısıyla ben, e, yatırımcıların da, e, artık birçok hisse, endeks yan hisse de, e, stop seviyeleri de aşağıya geçildi ama, e, çok uzun vade, e, iyi beklentileriniz yoksa, çok güveniyorsanız ayrı mesele, bir şey diyemeyeceğim ama mutlaka hisselerde X otuz endeksi hisselerine de ağırlık verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tam senin dediğin bir şey yaşanıyor. Hani Bitcoin ile altcoin dengesi gibi oldu. Yani Bitcoin yukarıya giderken hızlı bir şekilde altcoin'ler eziliyor genelde. Ee, neden? Altcoin'lerden hemen Bitcoin ve Ethereum'a bir para girişi oluyor. Ee, Bitcoin aşağı düşerken altcoin'ler yine eziliyor. Aynı şeyi şu anda BIST yüzde görüyoruz. Piyasa yukarı giderken endeks hisseler eziliyor. Ee, endeks aşağı gelirken daha fazla eziliyor. Ee, dolayısıyla burada beklenti yönünde pozisyon almak bence çok daha önemli. O yüzden yatırımları biraz X otuz endeksi hisselerinden yana, e, değerlendirmek lazım.
Mustafa Bey, dilerseniz ekranımızı yansıtalım, e, dinleyeceğimizin sorularına geçeceğiz ama şu her hafta baktığımız uzun vadeli BIST yüz grafiğine bir bakalım. Dinleyicilerimiz de hangi destek direnç seviyelerini takip edeceklerini ekrandan bakarak izlesinler.
Tamam. Yansıtabildim sanırım.
Evet, şu an yansıtıldı Mustafa Bey.
Ee, tamam. Haftalık bazdaki grafiğimize şöyle bir göz kırpalım. Her hafta bu grafikle başlıyoruz. Yatay bir kanalımız vardı. sekiz bin beş yüz altmış seviyesinin üstünde dokuz bin dört yüz elli seviyesine ne yaklaşıldı tekrar. Yani bu zirve bölgesi bu bölgede seyrediyor. Yani yükselen trend bozulmadan, e, güzel bir şekilde devam etti. Şöyle alalım, biraz daha açalım. Şimdi tam olarak bu seviyedeyiz. Yani özellikle sekiz bin beş yüz altmış seviyesi şöyle aldıktan sonra yukarıya geçildiğinde oluşturmuş olduğu hedefi yukarıda ilk hedefi diyelim. dokuz bin dört yüz elli idi bizim için. Onun üstünde işte on bin dört yüzler. Ee, buradaki yatay formasyonun hedefi. Tabii bunu Fibonacci'leri koyduğumuzda, yatay bölgeyi, e, çalıştığımızda işte on bir bin, on iki binli, e, seviyeli hedefleri de buluyoruz daha uzun vadede. Ama önce dokuz bin dört yüz elli, sonra da burada on bin üç yüzlü seviyeler, e, bizim yatay kanalımızın hedefi olacak. E, bir de burada bayrak formasyonu oluşturmuştu. İşte o bayrak formasyonunda on iki binli hedefleri buluyorduk ama biz konservatif yaklaşıyoruz. Hep, e, seviye seviye, e, hedefleri koyuyoruz ki, e, ilk önce bu hedefler üzerinde doğru çalışalım. E, dolayısıyla, e, görünüm şu anda bu. Şöyle günlük grafiğe geçeceğim. Hatta şunların hepsini şöyle bir silelim. Şu notu da bir silelim. Da günlük grafiğimizi alalım. Günlük grafiğimizde de şöyle bir resmimiz var. Oluşturmuş olduğu bir yatay kanal ya da alçalan trendimiz biraz donuyor. O yüzden şöyle aldığımızda <clears throat> ve bu yatay kanalın da üzerine geçiyoruz. Bu da kendi içinde bir bayrak formasyonu oluşturmuş durumda. Ve iki tane bayrak formasyonumuz var diyelim. Şöyle açtığımızda şunu lineye de alacağım. Hakim olamıyorum. Güzel. Bir ikincil bir bayrak formasyonumuz var. Bu bayrak formasyonunun da çıkış noktasını burası olarak alıyorum. Böyle bir bayrak formasyonumuz uzun vadede. Bizim on iki binli hedefleri bulduğumuz seviye. E burada da şimdi bir bayrak formasyonu oluşturdu. Yani bayrak formasyonları genelde yarı yolda karşımıza çıkan formasyonlar. Şöyle açalım. Formasyon içinde formasyon burada devam etmekte. Evet arkadaşlar, endeksi izlerken bu formasyonların tamamlanmadıp tamam, tamamlanıp tamamlanmadığına da bakacağız. Hatta şöyle dokuz bin üç yüz seviyesi yukarıya geçildiğinde buradaki küçük formasyonumuz yukarıya geçilmiş olacak. dokuz bin üç yüzün üstünde dokuz bin dört yüz elli ilk direncimiz var. dokuz bin dört yüz elli üstünde de bu bayrak formasyonumuzun direğinin boyu kadar üstüne koyacağız. İşte bize burada on bir bin beş yüzlü hedef fiyatları çıkartan formasyonumuz bu. Aynı şekilde Burada da bir bayrak formasyonumuz vardı. Bu bayrak formasyonumuzu da şöyle aldığımızda üstüne koyalım kırıldığı, geçildiği yerden bize bir aralık verecektir. Bu aralıkta şöyle alalım. on iki bin ila on bir bin altı yüz bandı buradaki zirve hedefi olacak. Yani iki bayrak formasyonunu üst üste koyduğumuzda iptal et diyelim. Listeyi temizle diyelim. Evet. Üst üste koyduğumuzda bize aradaki hedefleri gösteriyor oldu. E biraz önce de on bin üç yüz altmış seviyesiydi. Yani dokuz bin dört yüz elli üstünde on bin üç yüz altmış, onun üstünde de on bir bin altı yüz on iki bin seviyesi orta uzun vade hedefleri olarak çalışabiliriz. Ya dolayısıyla endekste pozitif bir görüntü dokuz bin dört yüz elli üstünde devam eder. Seçime kadar bu bölge içinde mi kalacağız? dokuz bin dört yüz elliyi test edeceğiz mi? Buralardan geri gelip yeniden bu bant içinde mi kalacağız? İşte son Merkez Bankası kararıyla buradaki yükselişi yakaladık. Beklenti seçim sonrası dönemde yabancının gelmesi yönünde, yabancı fonların gelmesi yönünde biraz daha yoğunlaşınca bu seviyeleri test edebilir hale geldi endeks. Bakalım dokuz bin dört yüz elli testinde <clears throat> neler olacak ya da orayı test edeceğiz mi etmeyeceğiz mi? Bu hafta göreceğiz ama ben <clears throat> bu alım aktivitesinin dokuz bin dört yüz elli ile sınırlı kalacağını düşünüyorum. Yani biz, e, burada aşağıda işte sekiz bin, şey, dokuz bin seviyesi sekiz bin dokuz yüz dokuz bin bandı ile yukarıda dokuz bin dört yüz elli bandı arasında bir bölgede şöyle işaretleyelim. <clears throat> Kafaları çizgiler çok karıştırmasın. Yani şöyle bir bölgede herhalde seçime gireceğiz diye düşünüyorum. Bu seviyelerin üstü zira oldukça pozitif olur. E, arada bir de bayram var. E, bayramda da bu riski almak istemeyen yatırımcı, e, kendi pozisyonlarını düzeltecek, biraz satışla karşılaşacak endeks vesaire.
Evet.
Dolayısıyla herhalde bu bölgede gireriz gibi duruyor, e, Duygu.
Hemen o zaman isterseniz dinleyicilerimizin sorularından devam edelim Mustafa Bey. Çünkü çok fazla soru gelmeye başladı. Tabii ki biraz daha düzeltmeler arttıkça e, yatırımcıların da aslında hisseleriyle alakalı merak ettiği şeyler artıyor. Kemal Bey'in sorusuyla başlayalım isterseniz. Aselsan sormuş. Biz de zaten dedik sanayi biraz daha ezildi BIST yüzü öbür e, sektör hisselerine göre diye düşünmüştük. E şimdi tabii enflasyon muhasebesi de var. Enflasyon muhasebesinde de e, bilançoların tam olarak nasıl etkili geleceğini bilmiyoruz. Çünkü sektör, hisse, şirket bazlı değişen çok fazla kriter var. E, dilerseniz teknik olarak devam edelim Aselsan'la.
Aselsan'la şöyle düzeltme seviyeleriyle bakalım güzel yere mi gelmiş? Ee, evet, çok da güzel çalıştığını görüyorum şu anda.
Ee, yukarıda altmış yedi elli seviyesini gördükten sonra sert bir düzeltme içine girip yüzde elli Fibonacci düzeltme seviyesine kadar gerilemiş. Ve gördüğüm o ki elli beş seviyesindeki bu yüzde elli Fibonacci düzeltmesi, e, iyi çalışmış. Yukarıda direnç olarak, e, elli sekiz seviyesi, e, bu da iyi çalışmış. Bu bölge aralığında devam etmekte. Dolayısıyla Aselsan'da, e, bu bölgelerin kırılımına dikkat ederim. Burası aynı zamanda yirmi ve elli günlük ortalamalarla da sınırlanmış, e, ve kuvvetli destek ve direnç olmuş. elli sekizin üstüne geçmeyi başarırsa yukarıda dirençleri altmış ve altmış bir elli beş olarak görüyorum Aselsan'da. Aşağıda ana destek elli beş seviyesi. Buralara gelindiğinde bence maliyet yapılır. Çok, e, uygun bir yer maliyet için. Hem elli günlük hem önemli desteği. Fakat bu seviyeler kısa stoplarla takip edilmeli. elli beşte alıyorsam hemen aşağıda işte elli dört elli, elli bandının altında, e, bu hisselerle vedalaşmak lazım kademeli olarak. Aşağıda da elli iki otuz seviyelerine kadar elli beşin altında geri çekilme devam edebilir. Bu, bu iki seviyenin kırılımına oldukça dikkat ederim Aselsan'da.
Hemen e, Reşat Bey'in sorusu devam edelim. Zoren sormuş. Zoren'in de bir geçen hafta da galiba Zoren sorulmuştu.
Evet, Zoren yatırımcısı her hafta bir Zoren bakıyoruz.
İştirakinin halka arzı vardı Zoren'de. O yüzden biraz hareketli bayağıdır.
Ben şimdi e, e, enerji hisselerinde global anlamda bir geri çekilme var. Yani LinkedIn'de ya da işte diğer raporlarda enerji hisseleri dipleri yaptı mı e, anketleri düzenleniyor. E, diğer e, enerji hisselerine baktığımızda e, bugün de e, iyi performans gösteren aralarında bir Zoren'de e, şey çıkıyor, e, ODAŞ çıkıyor karşımıza. E, iyi bir tepki almış buradan elli beş, elli beş, şey beş otuz üç seviyesinden. Ana destek aşağıda beş on altı ve beş yirmi iki. Şurada gördüğüm yükselen trendim ve elli günlük ortalama bu seviyelere yaklaşırsa eğer buralardan maliyet yapılabilir. Ama diyeceksiniz ki ya şimdi oraları konuşmaya ne gerek var? Zaten hisse almış, yürümüş, gitmiş. Ama destek seviyelerinden de bahsetmiş olalım. Ama buradaki hikaye beş altmış üç seviyesinin üstünde kaldıkça yukarıda bu alçalan trend altı seviyesinin geçilip geçilemeyeceği. Dolayısıyla beş altmış üç seviyesinde pozitif görüyorum. Yukarıda <clears throat> şöyle alalım. altı sıfır dört seviyesi önemli bir direnci. altı sıfır dördün üstünde buradaki düşüş trendi yukarıya geçilmiş olacak. dört Ekim iki bin yirmi üç en yüksek gördüğü seviye yedi elli yediden gelen alçalan trendim var. Bu trend altı sıfır dörtte yukarıya geçiliyor. Yukarıya geçildiğinde hemen diğer di-, direncimi de çizeceğim yukarıya altı yirmiler. altı yirminin de yukarıya geçilmesiyle burada bir çanak tamamlanmış olacak. Dolayısıyla yukarıda takip edeceğim dirençler altı sıfır dört, altı yirmi beş.
Onun üstünde yeniden bu zirve seviyeleri yedi ellili, yedi altmışlı seviyeler test edilebilir. Ama beş altmış üçün üstünde burada kalması şartı var. beş altmış üçün altına geri çekilmelerde yeniden ana destek ve işlem bandı beş yirmi beş altmış üç olur. Zoren'de ya bu deseni takip ederim.
Veli Bey Aygaz sormuş. İsterseniz Aygaz'ın da bir teknik görünümüne bakalım.
Aygaz.
Evet.
Ya şimdi bu doğalgaz ve elektriğe ne kadar zam gelecek acaba? Mehmet Şimşek, değil mi?
Pek fikrim yok bu konuda Mustafa Bey.
Mehmet, Mehmet Şimşek sub-, sübvansiyonu kaldıracağız dedi. Acaba ne kadar etki edecek? Dolayısıyla burada haber akışını ve bu beklentiyi de takip edelim. Bakalım, bir yükselen trendim var. Bu yükselen trendim şu anki fiyat seviyesine çok yakın. yüz elli beş seviyesi. Hatta tam olarak söyleyelim. yüz elli altı otuz, yüz elli altı. Bu seviyenin altında geri çekilmelerde yüz elli bir seksendeki buradaki elli günlük ortalamasının destek olarak çalışması beklenir. Ki buraya doğru bir satış hareketi alıcılar tarafından şu barda karşılanmış. Dolayısıyla bu yükselen trend benim için önemli. Kısa vadede direnç yüz altmış bir nokta otuz yediyi görüyorum. yüz altmış bir nokta otuz yedide buradaki direnci. Bu sıkışmanın yukarıya geçilmesinde işte aşağıda ilk önce destek olarak yüz elli bir seksen altı, onun altında yüz kırklara kadar geri çekilme devam edebilir. Aygaz'a dikkat etmek lazım. Ama yukarıda yüz altmış bir seviyesinin üstünde yeniden yüz altmış dokuz yüz yetmiş bir bandı, zirve bandı test edilebilir. Bunun da, e, öncül sinyalini şuradaki yoğunlaşmanın ne tarafa doğru, e, kırılım gösterip göstermeyeceğinden çıkarmaya çalışırız. E, Aygaz'da da takip edeceğim desen şu anda çizdiğim grafik olur.
E, Kordsa'yla devam edelim Mustafa Bey. Kordsa'nın da bilançosu aslında yakın tarihte açıklanmıştı. E, yabancı para cinsinden bilanço açıkladığı için enflasyon muhasebesine tabi değildi ama iyi bir bilanço gelmedi Kordsa tarafından. Bunun da hissenin fiyatına yansıdığını görüyoruz. Sizden de çok kısa bir teknik değerlendirme alalım.
Vallahi Kordsa uzun vade yükselen trendimizi bir çizelim. Çanak formasyonu da burada başarısız olmuş testinde.
Yani daha doğrusu burada bir tuzak olmuş. Bu tuzaktan sonra özellikle geçen hafta çok sert. Yani buradaki stop seviyesini kaçıran yüz üç seviyesi. Hadi ben buradaki yüz üç seviyesinde stop olmayı beceremezdim. Ama bu seviyenin altında da kalmazdım. yüz seviyesi. yüz seviyesinin altında artık aşağıda ana işlem bandı seksen üç kırk ve yüz olur. Bu bölge içinde karışık işlem aktivitesi biraz daha devam eder. Sıralı destekleri seksen yedi yetmiş dört, yirmi günlük ortalaması seksen üç kırk altı, elli günlük ortalaması ve seksen iki seviyesi buradaki yükselen trendim. Dolayısıyla bu bölgelerin kuvvetli birer destek olarak çalışmasını beklerim. Ama yirmi günlük ortalama tutmadı. elli günlük ortalama tutmadı ki önümüzdeki günlerde birleşecek. Bu yükselen trendin altına, yani seksen ikinin altına geçmesini Kordsa'da istemiyorum. Haftalık grafikte bakıyorum bu arada arkadaşlar. Ee, bu hissede alım aktivitesinin artması için ilk önce yüz, sonra da yüz üç sıfır altı, yüz üç seviyesi, yani yüz yüz üç bandı yukarıya geçilmesi lazım. Şöyle bir alarm koyalım. Trend yukarı kırılınca alarm ver diye biz de bu kırılımda bu hissede katılımcı olmaya çalışalım. Bu bölgelerin altında kaldıkça satış baskısı biraz daha devam eder gibi duruyor Kordsa'da.
Hemen Europower'a devam edelim Mustafa Bey. Yine bir enerji hissesi.
Ha, enerji hisseleri gerçekten şey, yani toparlanamıyorlar. Şimdi kaç tane daha örneğine bakarız. Burada bir yatayım var. Bu yatay aşağı geçilmiş yüz elli üç seviyesinde. Aman dikkat. Buradaki çıkışın düzeltme seviyelerine de bakalım. Yani bunu çok rahat çizebilirim ki iyi çalışacağını umuyorum. Evet, yüzde elli düzeltme seviyesi biraz önce çizdiğimiz seviyeyle çok uyumlu. Neresiymiş burası? yüz elli bir elli. Yani yüz elli bir, yüz elli bir elli bu bölgelerin altında aşağıda geri çekilmelerde altmış bir nokta sekiz, yüz yirmi altıya kadar bu geri çekilmenin devamı gelebilir. İlk şartı yüz elli bir seviyesinin üstünde kalması. Daha sonra ara direnç yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı, ara direnç yüz yetmiş altı elli olarak düzeltiyorum ve yukarıda iki yüz sekiz. Yukarıda önemli dirençleri mevcut. E, yirmi günlük ortalama da yavaş yavaş oluşmaya başlamış bu grafikte ama daha önceden bir referans alamadığım için bunu çok kale almıyorum. Benim için bu Fibonacci düzeltme seviyeleri daha önemli olur. Hisse, e, özellikle yüz elli bir seviyesinin altında aşağıda yüz yirmi beşli seviyelere kadar geri çekilmesini tamamlayabilir. Dikkat etmek lazım yine Europower'da.
Cahit Bey Kuzu Grup sormuş K Z G Y O. Hemen onun da kısa bir teknik analizine bakalım isterseniz Mustafa Bey.
Allah evet. Yani piyasa yukarı giderken benim hissem niye yukarı gitmiyor? Ne oldu buna? Diyen yatırımcıların biraz daha bu hafta fazla e, soru soran ağırlıkta daha fazla olduğunu e, görüyorum. Kuzu'da da burada yirmi dört elli seviyesinin altı hoş değil. Yani bu halka arzdaki ilk tavan seviyesinde duruyor şu anda. Ee, buradaki toparlanmanın olması için bu bölgenin çalışması gerekiyor. Bunu şöyle de çizebiliriz. Hani bir alçalan trend çizdim. Evet, bu alçalan trend yukarıda yirmi yedi elli seviyelerinde. Ee, fakat şu trendi sileceğim. Şöyle bir bakın burada şunu da silelim. Şunu da silelim. Şimdi burada bir ön tarafta hadi burada hizasına koyacağım. O da yaklaşık olarak bu seviyeler. Dolayısıyla bunun iyi bir, yani yirmi iki altmış sekizin bir destek olarak çalışmasını bekliyorum. Şu anda oluşturmuş olduğu şey biz ters baş omuz formasyonu çok net bir şekilde oluşmuş durumda. Ee, burada sol omuz, baş ve sağ omuzu görüyoruz. Bunun çalışıyor olabilmesi için buradaki dip testini bir daha yapmaması lazım. Dolayısıyla bu bölgelerde yirmi iki elli civarlarında e, buradaki sağ omuzun tutması lazım. Buradan tepki hareketinin oluşmasını beklerim. Olası bir ters omuz baş omuz formasyonu için biliyorsunuz bu formasyonlar boyun çizgisini yukarıya geçince teyit eder. yirmi sekiz otuz sekiz seviyesindeki buradaki alçalan trend yukarıya geçildiğinde kuvvetli bir ters omuz baş omuz formasyonu da oluşmuş olacak. Haftalık grafikte baktığımı söyleyeyim. Dolayısıyla bunun oluşması biraz zaman alacak gibi duruyor Kuzu grupta.
Ee, Berk Bey Yapı Kredi sormuş. Bugünün de aslında e, oldukça hızlı hisselerinden oldukça pozitif görüyoruz. Yapı Kredi Bankası'nı endekse göre de ayrıştığını görüyoruz. Kısa ve teknik değerlendirme de alalım sizden.
Ya her toplantıda Yapı Kredi grafiğini diğer grafiklerden biraz daha fazla beğendiğimizi konuşuyoruz. Bunun da meyvelerini vermiş oldu Yapı Kredi. Şöyle bir yükselen trendim var. Şuna bir paralel çizdiğimde bu yükselen trend içinde hareketlerine devam etmekte. Şöyle uzun vade aldığım zaman çanak formasyonu burada, yatay formasyon yukarıya geçilmiş. Şunu şöyle günlük grafiklere çevirelim. Bir yatay. Şuraya da bir yatay koyacağım arkadaşlar.
Özellikle yirmi beş seviyesinin üstü bizim için önemli bir seviyeydi. yirmi beş seviyesinin üstünde yatay formasyon hedefi otuz seviyelerine yaklaşıldı. <clears throat> Şimdi bu formasyona benzer formasyon bir Akbank yukarıya geçemedi. İş Bankası yukarıya, Akbank yukarıya geçti ama yeni kırılım gerçekleşti. Garanti bu kırılımı bugün yaptı. İş Bankası yine bu kırılımı bugün gerçekleştirdi. Aynı performansı diğer banka hisselerinin de yapmasını bekliyorum. O yüzden X-Bank endeksi hisseleri biraz daha ön planda radarımızda olmalı. Yukarıda Yapı Kredi için otuz seviyesi önemli bir direnç seviyesi. Burada biraz kar realizasyonu devreye girebilir. yirmi beş seviyelerine doğru geri çekilme alım fırsatı olur bu hissede. Öyle bir şey olursa, bir geri çekilme görülürse yirmi beş seviyelerine yaklaşıldıkça yirmi beş stop olmak şartıyla e, maliyet yapılabilir.
Teşekkürler Mustafa Bey. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Biz de ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz ama haftaya pazartesi yine Mustafa Bey ile birlikte hem gündemi yorumlamaya hem de sizin hisselerinizi teknik analiz yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmeyi ve bizi dinlemeyi unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Herkese görüşmek üzere. İyi günler diliyorum şimdiden.
İyi günler. Dinleyen herkese, zaman ayıran herkese teşekkürler. E, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.